Sakarya Taraklı'dayım. Burası Hacı Rıfatlar Konağı. Bu konakta hanımlar el lezzetleriyle yemekler hazırlıyorlar ve tabii ki kış turizminde burası artık önemli olduğu için, konaklar yapıldığı için, daha doğrusu konaklar restore edildiği için kış turizmi önemli.
Evet.
Değil mi? Yanımızda bu işletmenin sahibi Ahmet Bey var ve bu yörenin hanımlarından ablamız var. Aşçı ablamız var. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İsminiz?
Naciye.
Sizin isminiz?
Nisa.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Öncelikle bu bölgeyle ilgili biraz bilgi alalım. Sonra da yemeklere geçelim. Hanımlarla sohbet edelim.
Evet.
Taraklı'ya neden gelsinler, neden gelelim? Buyurun.
Evet. Yani bir kere e, Taraklı İstanbul'a, çevre illere, büyük şehirlere yakın bir yer.
Hı hı.
Özellikle yakınlığından dolayı tercih ediliyor. Hem tarihi, hem doğası, hem kültürel mirasın içinde bulunduran büyük şehirlere en yakın yerlerden bir tanesi. Hem de kendi içinde, e, özellikle büyük şehirlerde duyuyoruz işte kalabalık, gürültü, stres. Bundan kurtulmak istiyorsanız, sakin bir şehir, sakin bir yer arıyorsanız Taraklı bunun tam adresi.
Hı hı.
Buraya gelen insanlar dinlenir, kendini bulur, kampa girer, detoks yapar. Yani her açıdan kendine rahat hissedebileceği, dinlenebileceği bir yer.
Dün gece ben burada inanılmaz rahat uyudum, onu söyleyebilirim.
Evet.
Gerçekten hem havasından hem de içerideki o tarihi dokunun verdiği o enerji insana gerçekten iyi geliyor.
Evet, evet. Kesinlikle.
Bunu yaşayan biri olarak söylemeliyim. Peki bir de böyle güzel lezzetler olunca niye gelinmesin buralara, değil mi canım?
Evet, evet.
Hanımefendi akrabanız falan mı?
Akraba sayılırız artık.
Öyle mi oldu?
<laughs> Yani altı yıldır beraberiz burada.
<laughs> Öyle mi?
E, sağ olsunlar. E, gerçekten çok elleri lezzetli. Hem de yöresel yemekler yapıyoruz zaten.
Hı hı.
Onu da yapabilecek kişiler yörenin insanları.
Doğru.
Çok başarılılar bu konuda. Bugüne kadar her misafirimizden övgü alıyoruz.
Hı hı.
Yani özellikle yemekleri çok başarılı, güzel yapıyorlar.
Serviste de bir hanımın olması gerçekten beni mutlu ediyor.
Evet, evet, evet.
Hanımlarımızla her yerde karşılaşabiliyoruz gerçekten. Gurur duyuyorum sizlerle hanımlar. Ekmeğinizi taştan çıkarın, çalışın, değil mi? Önemli. Naciye ablam, dün akşam ben bir tarhana çorbası içtim burada.
Efendim.
Allah'ım, hani yeme de yanında yat diyorlar ya. Sen mi yaptın hayatım onu?
Evet.
Peki o tarhananın neydi o güzelliği öyle? Şöyle dön de seni bir görsünler bu marifetli hanımefendiyi.
Tarananın güzelliği normal tarhana yapıyoruz yani, bilmiyorum.
İşte onun için öyle kolay basit bir şey ki tarhana işte yani. Her zamanki tarhana yani.
Evet.
Hayatım öyle değil, içinde ne vardı? Tamam, sevgin vardı. El lezzetin vardı.
İçinde ya enginarlı taranamız, yani baharatlarla tatlandırıyoruz.
Başka? Hmm.
Tereyağı, baharatlarla tatlandırıyoruz.
Hı hı. Çok lezzetliydi.
Yani sadece o kadar değil kesinlikle.
Naciye ablacığım, o senin her gün yaptığın tarhana çorbasını ben her gün içemiyorum.
Efendim. Evet.
Ben Türkiye'nin her yerinde tarhana çorbası içiyorum. Ama dün akşamki gerçekten çok iyiydi. Vallahi çok güzeldi kız.
Afiyet olsun.
Yemin ederim enginarın bir de karaciğere faydası olduğunu biliyoruz.
Evet, evet.
Karaciğer e, rahatsızlığı yaşayan, benim gibi çok <laughs> yemek yiyen, et tüketen insanlar için önemli. Bir de enginar herkes yiyemez. Lezzeti her damak tadına uygun değildir. Enginar yiyemeyenler enginarlı tarhana çorbasını içebilirler.
Evet.
Peki bu enginarlı tarhana çorbasını nereden bulabilirler? Onu da soralım.
Ben de mesela buradan alıp gideceğim ama.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizden geldiklerinde içtiklerinde çok beğeniyorlar ve almak istiyorlar. Ama gittiklerinde arıyorlar.
Hı hı.
Biz aynısını yapamadık yani. Özellikle Naciye ablanın yanında olması lazım. Yani öyle çorbayı alıp gitmek yetmiyor.
<laughs> Naciye ablayı da alıp gideceğim bak şimdi Ahmet Bey.
Ancak öyle olur.
<laughs>
Başka türlü, başka türlü aynısını içemezsiniz yani.
Ay benim anam da güzel çorba yapar da bu başka bir çorbaydı canım.
Bilmiyorum.
Bir tane.
Afiyet olsun.
Şimdi burada yöresel lezzetlerden neler var? Buraya gelen bir misafir. Bir kere kabak tatlısı tahinli.
Evet. Evet, evet.
Gelsin kilolar Allah'ım.
Evet.
Buyurun efendim.
O bizim. Keşkeğimiz var, bizim yöremize ait. Eriştemiz var, mantımız var, tarhana çorbamız var. Konağımıza özgü konak kavurmamız var.
Şu da helva mı?
Yani o irmik helvamız, evet.
Oh ne güzel. Yani aslında Naciye abla diyor ki bana hiç...
Oğutumuz var.
Ha, Uhud önemli. Ona geleceğim şimdi.
Evet, oğutumuz var.
Sadece Uhud değil, reçelleri de yine kendileri yapıyor.
Evet, hep kendi kendimizin yani hepsi.
Buradaki birçok ürünü kendimiz yapmaya çalışıyoruz.
Evet, bunların hepsi Naciye ablanın elinden çıktı.
Evet, evet.
Şimdi Naciye abla diyor ki kısadan, bana diyor tarif sorma, bunlar var ye git diyor. Aynen, çok lafı da uzatma diyor.
Evet, evet.
<laughs> Estağfurullah.
Çünkü <laughs> çünkü aşçılar pek tarif vermek istemezler.
Evet.
O yüzden tamam, ben daha fazla soru sormuyorum.
Estağfurullah. Tamam, teşekkür ederim.
Ee, Naciye ablanın el lezzetini merak edenler burada Hacı Rıfatlar Konağı'na
Evet, bekleriz.
Evet, evet.
gelmesi lazım.
Her zaman bekleriz.
Bu temiz havayı soluması lazım. Ben en önemlisi Uhud e, reçeli mi denir buna?
Evet. Bu aslında bir marmelat gibi ama bizde Uhud tatlısı olarak geçiyor. Yani her gelenler tatlı olduğunu biliyor ama aslında bir marmelat.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buğday çimden yapılıyor. Hiç şeker olmayan, e, oldukça faydalı.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle şeker kullanmak istemeyenler için kahvaltıda lezzet.
İnanılmaz güzel kokuyor. Ben şimdi bunun bir tadına bakayım.
Ben çıkabilir miyim?
Nereye aşkım?
Müşterimiz geldi.
Ha, müşteri mi geldi?
Evet, hadi bakalım.
Ay görüyor musun ya? İş ahlakını görüyor musun?
Hadi bakalım, evet.
Dur bir dakika, dur dur.
Söyle.
İş ahlakını görüyor musunuz ya?
Evet, evet sağ olsunlar. Gerçekten çok sahipleniyorlar burayı.
Ay
Onlar,
Bizim artık
canım benim.
onlarla birlikte çok iyi ilerliyoruz gerçekten. Çok ilgi görüyoruz.
Bizim artık burası.
Canım değil mi? Ekmek teknen ya.
Yani, evet.
Hadi seni bekletmeyelim. Müşteriler beklemesin.
Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Seni de bekletmeyelim tatlım.
Ben de çıkayım.
Aynen. İşletme önemli. Bir de burada şimşir kaşıkları görüyorum Ahmet Bey. Buranın en önemli geçim kaynaklarından biri, biriymiş eskiden ama şimdi artık eskimeye yüz tutmuş.
Evet, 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 evet.
Buyurun, şimşir kaşıklarının da lezzeti olabilir mi bu lezzetlerde?
E, tabii ki kaşıktan yendiğinde tadı mutlaka değişir. Zaten e, Türkiye'de Taraklı'nın isminden de öyle geliyor. Anlaşıldığı gibi çok önemli bir madde burada şimşir kaşık. Şimşir kaşıkla yenen yemeklerde bildiğim kadarıyla kanserojen bulunmadığı için özellikle çok daha sağlıklı yemek yiyebilirsiniz.
Hı hı. Bakteri üretmiyormuş.
Bakteri üretmiyor. Evet, evet.
O zaman ben bu Uhud marmelatının tadına bakıyorum. Geri kalanını zaten hepsini yemeyeceğim için ekibimle birlikte yemek ve içmek isterim.
Evet, evet. Evet.
Şöyle Uhud marmelatını da tanıtmış olalım. Uhud marmelatının faydaları nelerdir Ahmet Bey?
Şekersiz olması yeterli. Yani çünkü şeker hastaları şeker kullanamıyorlar.
Hı.
Kahvaltıda böyle bir tatlandırmak istediğiniz zaman kahvaltınızı bence koyabileceğiniz en iyi üründür. Çimlendirilmiş buğday olduğu için de glutensiz ve buğdayın en doğal hali.
Hı hı.
El yapımı zaten. Yani burada insanlar bunu kendileri yapıyorlar.
Doğal mı doğal, organik mi organik.
Evet. Evet.
Ben sabah reçelsiz kahvaltı yapamam mesela ama hep kilo yapar.
Evet.
Bununla yer değiştirebiliriz aslında, değil mi?
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederiz, ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hakikaten çok keyif aldık hem konaktan hem hizmetten hem yemeklerden. Sizleri de öyleyse Sakarya Taraklı'da bu güzellikleri sizler de gelin görün. Merhaba anneciğim, adın ne?
Merhaba, kafiye kaçmaz.
Kafiye anneciğim. Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin? Benim adımı sormayacak mı?
Senin adın ne?
Bahar. Peki Kafiye anne, e, Uhud tatlısı ne demek?
Uhud tatlısı. Ne di?
Çok düşündün aşkım, çok yapıyorsun diye.
Ne diyeyim ben bilmiyorum. Uhud tatlısı işte.
<laughs> Uhud tatlısı işte, bu kadar basit.
<laughs>
Abi sen gel yanıma, nereye gidiyorsun? Ana tatlı taşıyor ya. Abo. Burada bir hengame söz konusu. Evet.
Ateş fazla geldi.
Ateş fazla geldi. Evet. Taşmadan toplayalım. Anne, bunu böyle almasak taşar mı gerçekten?
Taşa.
Niye taşıyor bu böyle?
Altı çok yandı mı taşıyor.
Ha. Peki Uhud tatlısı neyle yapılıyor?
Buğdayı çimlendiriyoruz, bunu çekiyoruz, suyunu sıkıyoruz.
Hı.
Un çalıyoruz, kaynatıyoruz.
Aa, biz çocukken böyle e, fasulyeyi, nohutu çimlendirirdik. Böyle çim adam çıkardı. Öyle mi çimlendiriyorsunuz?
Hı hı, yeşertmiyoruz. Beyaz beyaz böyle sürüyor.
Toprağın altındaki beyaz çimleri.
Ha. Bir şöyle ben mikrofonu vereyim size şuradan. Merhabalar, isminiz nedir?
Merhaba, Ekrem Kaçmaz.
Ekrem abicim, Uhud tatlısı nasıl yapılır?
İlk önce buğdayı çimlendiriyoruz. Bu beyaz çimler e, toprağın altındaki beyaz çimler, yani üstüne çıkmadan olgunlaşan beyaz çimler, kök kısmı.
Nasıl e, onu elde ettiniz?
E, bunu her, her gün suyla yıkıyoruz.
Aha.
Güzel bir bez seriyoruz. Üzerine le, naylon örtüyoruz. Çimleniyor güzelce bu. on gün sonra biz bunu değirmende çekiyoruz.
Ha, ee?
Suyunu çıkartıp un karıştırarak böyle tatlı elde ediyoruz.
Ekrem abi, bu akşamdan sabaha mı oluyor?
Yok, sabah başlıyoruz. Saat yedide başladık. Akşam dokuz buçuk ona kadar olur.
Kaynayacak.
Tabii.
Sonra?
Sonra biz bunu kavanozluyoruz. Satışa sunuyoruz.
Peki on gün boyunca ne yapıyoruz Ekrem abi? Gözüm yandı.
Bunu her gün yıkıyoruz. Yeniden seriyoruz. Çimlendiriyoruz.
Peki şeker var mı içinde?
Hayır, bu şekeri tadı e, beyaz çim veriyor.
Gerçekten mi?
Evet, bu ayrıca e, kansere iyi geliyor. Hücre yenileyici etkisi var. <clears throat> Evet.
Aa. Peki bu o Uhud tatlısını kim bulmuş abi?
Bu Orta Asya'dan Türklerin getirdiği bir tatlı çeşidi.
Bu bölgeden başka bir yerde bilinmiyor diye düşünüyorum ama ben de yeni duydum.
Bu e, Tokat yöresinde de oluyor ama onlar yeşil çimden yapıyor. Bizim gibi beyaz yapmıyorlar.
Peki yeşille beyaz arasındaki fark ne?
Şimdi yeşil biraz e, acımsak oluyor.
Ha.
Ekşi oluyor.
Peki bunu her zaman yapar mısınız?
Biz bunu her hafta yapıyoruz.
Satıyor musunuz?
Evet, satıyoruz. Yöresel ürün satan yerlere veriyoruz.
Hı hı.
Buradan yarına da iki yüz kavanoz İstanbul'a bir siparişimiz var. Yunanistan'a kadar gidiyor bu.
Aa, Peki mesela böyle bir kazan uhut tatlısını kaç günde yapıyorsunuz?
on gün önceden başlıyoruz.
Böyle karıştıra karıştıra kaynatıyorsunuz.
Evet, tabii.
Kaç saatte oluyor peki?
on beş saat.
on beş saat.
on beş saat böyle karıştırıyoruz.
Na, bu salça yapmaktan da zormuş kız.
Evet.
Şöyle mikrofonu alabilir miyim? Evet. Ekrem abicim, hiç şeker olmadığı için içerisinde ilave ek bir e, durum da söz konusu değil. Bence şeker hastalarına e, birebir değil mi? Onların o ihtiyacını da giderir hem de. Anne.
Ben de şeker hastasıyım, yiyorum yani.
Yiyor musun? Bak turp gibisin maşallah.
Yiyorum. <laughs>
Ha? Aa, annem benim.
Annesi sağda.
Öyle mi? Anne, e, amca nerede?
Amcayı yolladım o bir tarafa.
Hadi canım ay.
Hı hı. Altı, altı sene oldu.
Allah rahmet eylesin. Niye üzülmüyor mu?
Üzülüyoruz, ne yapacağız?
Özlemedin mi?
Özledim giden diyor, almıyor beni yanına. <laughs> Bardağı dur sen diyor.
Ay.
<laughs>
Ay canım.
Çocuklar.
Çocuklarının sana ihtiyacı var daha, dur.
Hı hı.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin, amin.
O da yapar mıydı uhut tatlısı?
Bu böyle çok yapmıyorduk usta Hakan. Sonradan başladık biz bu işe. Kendimize bayırdık yani.
Sen kendini bildin bileli bu tatlı var mı?
Var.
Annen de yapar mıydı?
Yapardık, biz de yapardık.
Kimden öğrendin peki bunun yapımını?
Ya kendi kendime yaptım, öğrendim işte. Bir tencere ısladım, yaptım tencerede. Baktım oldu, ondan kere devam ettim.
Yo. Ekrem abi oğlun mu?
Oğlum.
E, o zaman ablamız gelinimiz.
Heh, gelin.
Uhud tatlısını o mu yapıyor şimdi?
O yapıyor.
Bilezikleri de o mu aldı?
Bilezikler biz aldık, o almadı.
Ama kendi çalışıyor canım, kendi almış olmuş.
<laughs> Eskiden aldık bunları, önce almadık.
Ha.
Önceden bunlar.
E şimdi kendi çalışıyor ama para vermiyor musunuz ona? Satıp satıp.
Kasa onda.
Kasa onda mı?
Kasabanda.
Ha, güzel.
Müdür o, müdür.
Hadi canım.
Müdür o.
Ay senden sıra geldi yani.
<laughs>
Sende niye bilezik yok anne?
Benim de var.
Neredeler?
Her kişiye dağıttım ben. Kızlım var üç tane. Üç tane onlara verdim. Bir tane gelinime verdim. Bir tane de benim var. Eskiden hayvan yapıyorduk biz. Bir tane bana şey verdi, bızayı verdi. Ufak onu büyüttüm. Onu sattım aldım. <laughs>
Ah canım. Onu da gelinlere çocuklara dağıttın.
Hı hı.
Sen kendine niye bir tane ayırdın?
Yeter, bir tane yeter.
Ah annem benim. Eskiler böyle her şeyi düşünürler gerçekten. Gelinin aran nasıl?
İyi, ara sıra kavga ediyoruz ama iyi.
Aa niye? <laughs> Niye? Çünkü o müdür, sen patron.
Hı hı.
Niye onu müdür ilan ettin?
Ha, benim oğlum gitti.
O mu etti?
Müdür kaldırdı, müdür oturtturdu. <laughs>
<laughs> Müdür mü diyor?
Hı hı.
Bak Alman yanıyor mis gibi kadın vallahi maşallah. Ne kadar da güzel değil mi?
Yaşlandık, güzeldim ama yaşlandım artık.
Ben gelene diyorum hayatım.
Ha, gelin mi? Ha, güzel de artık zaten.
Hı hı. Sen de güzelsin, mihrap yerinde. Baksana almor yanıyorsun aşkım. Oh kaçma kız. Bir kere daha öpeyim mi? Gel. Gözüm yandı ay. Ay. Geline karışma tamam mı?
Karışma, karışma.
Ha iyi, aynen yani aynen.
Karışma. He.
Arada marada da olsa dokunma artık kadıncağıza.
Dokunmayız, dokunmayız.
Bak kadın hem müdürlük yapıyor, hem tatlı yapıyor, hem oğluna bakıyor.
He he. He he.
Sana da bakıyor mu?
Bakıyor, bana da bakıyor.
Allah razı olsun vallahi. Daha ne olsun.
He he.
O zaman geleneksel Taraklı'nın Uhud tatlısının tadına bakalım. Ondan sonra yol alalım. Olur mu abicim? Gözüm yandı, çok fenayım. Nasıl tadına bakacağım?
Bu çorba kısmı bunda çok şey yapıyorlar.
Kahve gibi içilebilir.
Kepçelerle.
Şimdi çorba mı bu?
He he, çorbası da bu.
Tabii, evet, çorba kısmı.
Bu kızaracak kıpkırmızı, daha aşamayacak.
Hmm.
Koyulacak, o zaman koyuyoruz kavanozlara.
Şimdi yenir mi peki?
Yenir yenir.
Çorba gibi içeceğiz ha?
He he.
Tamam, içelim.
Bardak getirsin.
Çok sıcaktır, az soğutmanız lazım.
Tamam olur. Zaten dumanı da püfür püfür baksana. Oh oh. Üf. Evet, kaşığımız bardağımız geldi. Uhud tatlısı henüz tatlı kıvamında değil. Şu anda çorba kıvamında. Şöyle bardağa koyuyoruz. Allah. Elimi yakmasın da. Bu kadar yeterli bence. Tabii böyle hemen yiyemeyeceğiz. Soğumasını bekleyeceğiz. Taraklı'nın meşhur mu meşhur Uhud tatlısının tadına tabii sıcaktan bakamıyoruz. Soğuması lazım. Ama çok güzel olduğu ve şifalı olduğu söyleniyor efendim. Afiyet olsun. Siz de Uhud tatlısını merak ediyorsanız o zaman Taraklı'ya gelin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.